Gün Nehir Vadisi'nin terk edilmiş kısmında kafası kesik bir ceset bulundu.
Tavus kuşu yumurtladı, Behlül Bey de çiftlikteymiş.
Kurbanın kimliği henüz tespit edilemedi. Daha önceki cinayetlerle bağlantılı olabileceğini düşünen yetkililer kapsamlı soruşturma başlattı.
Aa. Demek ki Arsen Hanım'la Matmazel'in nezaretinde görüşüyor bunlar.
Nehir cinayetleriyle ilgili Hayır.
Tamir edeyim mi sıcak?
Adnan Bey de razı demek ki.
Ben size bir sonraki haber bültenimizde aktarmaya devam edeceğim.
Ne kadar zor olabilir ki?
Ne oluyor?
Aa, internet mi?
Adnan Bey.
Adnan Bey. Pardon efendim. Efendim atölyeye herhalde.
Evet, biraz çalışacağım.
Bir şeye ihtiyacınız var mı efendim?
Yok, sağ ol.
Ha Adnan Bey. Aklımdayken söyleyeyim dedim. Bu çocuk Sait iyi birine benziyor. Akıllı, edepli bir genç. Bence kalıcı olacağa benziyor.
Güzel. Sen onay verdikten sonra işlemlerini yapsınlar, kadroya alalım.
Teşekkür ederim efendim.
İyi geceler.
Size de Allah rahatlık versin efendim.
Ne oldu?
Adnan Bey'e Sait'i söyledim.
Ha iyi.
Deneme süresi başarıyla bitti mi?
Bitti. Ama rica ederim. Ben onunla konuşmadan kimse bir şey açıklamasın.
Bize ne canım? Sen konuş ne konuşacaksan.
Ben size söyledim mi? Beşir Deniz Hanım aramış.
Ne zaman?
Geçen hafta.
Ne demiş?
Hiç. Öyle hatır sormak için aramış. Tesadüfen Nihal Hanım da oradaymış. O da konuşmuş, sitem etmiş. Nihal Hanım'la Firdevs Hanım konuşurken duydum.
Bizi aramıyor, Matmazel'i arıyor, görüyor musun?
Aman bırakın. Almayın şu hayırsızın adını ağzınıza.
Aslında Beşir'i kimsenin aradığı yok değil mi? Sait son derece düzgün bir çocuk. İşini de çok iyi yapıyor. Gittiğiyle kaldı, aptallığına doymasın.
Ama ne?
Sırt çantalarınızı alın. Yolun kalanını yürüyeceğiz.
Onlar ne için gerekiyor?
Neyi soruyorsun?
Silahı.
Güvenlik. Issız yerlerde tedbirsiz gidemezsin dostum.
Tam olarak neredeyiz?
İsim yok. İsim yok mu?
Keşfedilmemiş bölgedir. Resmi olarak keşfedilmediği için haritada yer almıyor. Etrafında yüzlerce kilometre kare orman bile yok.
Burada olduğumuzu kimler biliyor?
Sadece biz. Ara ara aslında arayıcılar gelirler.
Günaydın.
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 Şimdi portakal suyun geliyor.
Teşekkür ederim. Buyursunlar. Günaydın babacığım.
Günaydın aslanım.
Şimdi ablamla konuştum. Eve dönüyorlarmış.
Öyleymiş. Ben de halanla konuştum.
Sesi iyi geliyordu.
Ne güzel.
Alırım ben alırım. Teşekkürler.
Bugün sınav var mı?
Yarın var. Hem de 2 tane. Biri sadece takım oyuncuları için özel sınav. Maç yüzünden sınava girememiştik ya.
Anladım. Hazır mısın?
Evet. Baba, şu Beşir yerine gelen adam. Sait. Hep bizimle mi kalacak?
Süleyman Efendi kadroyu alacak gibi görünüyor. Niye sordun?
Ben pek hoşlanmadım o adamdan.
Neden?
Beşir gibi değil. Çok soru soruyor bir kere.
Ne gibi sorular?
Okuldan, evden, gereksiz yani.
Belki seninle sohbet etmek istiyor, yakınlık kurmak istiyor.
Ben istemiyorum ama.
Beşir'in yerine geldiği için ona bozuluyor olmayasın, bir düşün bakalım. Adam işini iyi yapıyormuş. Süleyman Efendi çok memnun.
Ben hoşlanmadım. Bilmiyorum. Beşir başkaydı. Bu adam daha başka.